Selda Hanım evini dekoratif fikirlerle yeniletmek, modern bir hale getirmek istiyor. Fakat tüm bunları nasıl yapabileceği hakkında hiçbir fikri yoktu. Mimarlık ve tadilat firmalarının birçoğunun da belirsiz ve şeffaf olmayan işçilik ve malzeme ücretlendirmelerinden korkuyordu. Bu yüzden Selda Hanım uzun bir süre araştırdıktan sonra güvenilir ve kaliteli hizmet garanti eden Sarissa Mimarlığı gördü. Hemen sıfır beş yüz otuz dokuz dokuz yüz yirmi yedi yetmiş doksan altı nolu telefondan iletişime geçerek hiçbir ücret ödemeden keşif randevusunu aldı. Keşiften sonra Sarissa Mimarlığın alanında uzman mimarları Selda Hanım'a her aşaması şeffaf olan detaylı bir proje ve teklif sundular. Teklifi kabul eden Selda Hanım tam vaktinde hayallerinde evine kavuştu. Siz de evinize dair alabileceğiniz tüm tadilat ve mimarlık hizmetleri için hemen Sarissa Mimarlık'la iletişime geçin. w w w nokta sarissa mimarlık nokta com. Eviniz, işimiz.